Merhaba. Hayatımda çok kilit bir noktayı fark ettim ve bunu sizlerle paylaşmak isterim. Hayatın anlardan oluştuğunu ve değişmez sandığımız her şeyin bir anda değişebileceğini fark etmiş ve içselleştirmiş bir şekilde yaşamaya çalışanlardanım. Sevdiğim insanların ya da benim bir saat sonra hayatta olup olmayacağımız belirsiz. Bazen bunu unutuyoruz. İçimizdeki hayata tutunmaya çalışan o güçlü taraf bunu unutuyor ve her an saldırı pozisyonunda yaşamak istiyor. Hayattan hep almak istiyor. En güzeli benim olsun. Hayatta tadılabilecek her şeyi tadayım ve buna benzer birçok cümleyle bedenimizi ele geçirmeye çalışıyor. Her an ölüm bilincini fark ederek yaşasaydık hayat çok zor olurdu. Dengeyi sağlamak hayatta en önemli unsur. Ancak yakın zamanda katıldığım bir cenazede genç bir kadın ağlıyordu. Ve ona sarılmaya çalışan insanlara sakın dokunmayın. En son anneme dokundum. Dokunmayın diyordu. Hayatta gerçekten ölümden ötesi yok. Eşlik edilen bazı anlar bakmayı bildiğimizde yüz yıl yaşamışız gibi dersler verir bize. Hayatta tüm hataları yapmaya çalışmadan hayatı öğrenmeye çalışmak daha iyi diye düşünüyorum. Aslında gelmek istediğim nokta bambaşkaydı. Ancak kalbe dokunan konulardan bahsediyorsanız konu hep değişir ve akar. Hayatı tüm güzellikleriyle ve fenalıklarıyla kabul edip enerjinizi yüksek yaşamaya çalıştığınızda karşınıza enerji emen, ruhunuzu rahatsız eden insanlar çıkıyor biliyorum. Benim de karşıma çıkıyor ve bu durum sonucunda bir şey fark ettim. Enerjisi aynı olan şeyler birbirlerini çeker. Neden bu insanlar karşıma çıkıyor diye düşünüp durduktan sonra anladım ki ruhumun aşama kaydetmesi, öğrenmesi ve bir sonraki aşamaya geçebilmesi için bu insanlar karşıma çıkıyor. Hayat ilerlemek üzerine kuruludur. Egomuzu frenlemeyi öğrenmek hayattaki en zor görevlerden biridir. Ve sonra fark ettim ki şükretmem gerekiyor. Bu insanın karşıma çıkması ve bende rahatsız uyandırması biraz daha güçlenmem gerektiğini söylüyor. O insanla baş etmem için bağırmak, sinirlenmek, kavga etmek çözüm olmayacak. Karşımdaki insanı bana uymayan tüm o özelliklerine rağmen o da öyle düşünüyor deyip onun yaydığı negatif enerjiyi kendi üzerime çekmemek için kendi enerjimi nötr tutmayı öğrenmem gerektiğini gösteriyor. Bu uzun bir yolculuk yolcu. Zirveye hiç kimse çekirdek çitleyerek çıkamıyor maalesef. Ancak çekirdeğimiz ceplerimizde olsun ki zirveye çıktığımızda sıkılmayalım.
Hissettiklerimi aktarmaya çalıştım. Umarım ifade edebilmişimdir ve size de iyi gelecektir. Şimdi hayatta fark ettiğim bu düşünceleri Hint felsefesinin dört altın kuralı ile pekiştirmek isterim. Birinci kural. Karşına çıkan kişiler her kimse doğru kişilerdir. Bunun anlamı şudur. Hayatımızda kimse tesadüfen karşımıza çıkmaz. Karşımıza çıkan, etrafımızda olan herkesin bir nedeni vardır. Ya bizi bir yere götürürler ya da bize bir şey öğretirler. İkinci kural. Yaşanmış olan her neyse sadece yaşanabilecek olandır. Hiçbir şey, hem de hiçbir şey yaşadığımız şeyi değiştiremezdi. Yaşadığımızın içindeki en önemsiz saydığımız ayrıntıyı bile değiştiremeyiz. Şöyle yapsaydım böyle olacaktı gibi bir cümle yoktur. Hayır. Ne yaşandıysa yaşanması gereken, yaşanabilecek olandır. Dersimizi alalım ve ilerleyelim diye. Her ne kadar zihnimiz ve egomuz bunu kabul etmek istemese de hayatımızda karşılaştığımız her olay mükemmeldir. Üçüncü kural. İçinde başlangıç yapılan her an doğru andır. Her şey doğru anda başlar. Ne erken ne geç. Hayatımızda yeni bir şeyler olmasına hazırsak o da başlamaya hazırdır. Dördüncü kural. Bitmiş olan bir şey bitmiştir. Bu kadar basittir. Hayatımızda bir şey sona ererse bu bizim gelişimimize hizmet eder. Bu yüzden serbest bırakmak, gitmesine izin vermek ve elde etmiş olduğun bu tecrübeyle ileriye doğru bakmak daha iyidir. Biz kaydımızı yaparken bize eşlik eden bu tatlı kuşu da buraya ekleyeyim. Hoşça kalın.